Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonny Angela açıyoruz. Bir tane kare şey yaptım arkadaşlar. Çok çok sevindim çünkü dikdörtgen yaptım. Artık böyle kutular yapacağım ama büyük böyle şeyler yaparken büyük olacak. Diğer videoda arkadaşlar açılmıştı çünkü video ters gelmiş. Yani ben buradaydım. Şimdi düzüm. O yüzden tekrar yaptım. Şimdi arkasını döndürdüğümüzde Jonbom, Unjonbom, Rai ve Ragandar var. Biz Ragandar'ı istiyoruz. Bakalım ne çıkacak. Önce kartı açalım. Evet, kart açtık. Rai çıktı arkadaşlar ya. Sarı çıktı. Yani bu. Tamam o zaman şimdi ben şey istiyorum arkadaşlar. Hello Kitty çok istiyorum. Hello Kitty çıksın istiyorum. Bakalım. Bir de Kuromi de olur. Bakalım. Açtık. Aa, ters çıktı. Çok heyecanlı. Önce siz görün arkadaşlar. Ben gözümü kapatıyorum. Gördünüz mü? Aa, ters tutuyormuşum arkadaşlar. Şimdi gözlerimi açtım. Evet arkadaşlar, böyle Sorry Angela çıktı. Ve arkadaşlar böyle videolar artık shorts mu yapayım yoksa video mu yapayım? Yorumlara yazın. Burada o çok böyle rahatlatıcı. Bu arada arkadaşlar benim squishy'lerim 40 falan olmuştur. O yüzden squishy'lerimi gösteriyorum videosu gelir. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şöyle göstereyim hepsini. Arkadaşlar bu video biraz kısa olmuş olabilir. Ama artık böyle büyük paketler yapacağım. Hangi paket gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar, yazın yorumlara. Mesela Pepper, bir tane ördek vardı. Şimdi ismini unuttum, aklımdaydı. Pepper mıydı? Öyle bir şey. O işte <laughs> onun işte paketini yapabilirim veya Kuromi paketi yapabilirim. Cinnamoroll paketi yapabilirim. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın hangi paketi yapayım. O zaman arkadaşlar videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara da hangi paketi istiyorsanız yazın. Bu videoyu en sevdiğiniz arkadaşınızla paylaşın. Bay bay.